Nasılsınız ilk öncelikle? Hayırlı olsun ödülünüz.
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Neler söyleyeceğim? Açıkçası mutluyum. Yani böyle çok güzel bir gece oldu bizim için ve hani çok çalışıyoruz, çok emek veriyoruz. O yüzden ödüllendirilmek tabii insana gurur veriyor. O yüzden keyfim yerinde.
Bu sene ödüllere damga vurdunuz aslında. Tüm ödüllerde hem adaydınız ve de aldınız da aslında. Ödülleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ödül almak nasıl bir duygu diyelim efendim?
Az önce söylediğim gibi aslında bir iş için çaba sarf ediyorsunuz. Mesleğimi icra ederken de bunun ödüle layık görülmesi beni gururlandırıyor, mutlu ediyor.
Peki hemen şunu da soralım efendim. Tekrardan bir barışma oldu ama neler söyleyeceksiniz bu barışma için? Mert Bey'le.
Teşekkür ederim.
Konuşmayı, özel hayatınızda pek fazla konuşmayı da sevmiyorsunuz aslında ama neden?
Sevmiyorum.
En azından ufak bir bilgi de alsak sizden bu konular hakkında.
Aslında çok basit bir cevap olacak.
Hı hı.
Çünkü daha çok işimle var olmak istiyorum.
Hı hı.
O yüzden.
Geçmiş olsun dilerim. İlk öncelikle evinize hırsız girdiği haberleri de çıktı ama zarar ne kadar oldu? Siz evde miydiniz o anlarda?
Şöyle söyleyeyim, ben bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çünkü benim için zor zamanlardı. Çok korktum ve çok üzüldüm. O yüzden çok üstünde durmak istemiyorum bu konunun. Sadece sizden tek bir ricam var. Umarım bir daha evin önünde beklemezsiniz.
<laughs> 10 olacak ama.
Bu konuda
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan Afra Saraçoğlu'ndan röportaj görüntüleri geldi. O görüntüleri sizlere aktardım.